Merhabalar. Bugün çok merak ettiğiniz gebelikte çatı muayenesi konulu bir bilgilendirme yapacağım. Soru cevap şeklinde devam edeceğiz. Şimdi sorularımız geliyor.
Merhabalar hocam.
Merhabalar.
Gebelikte çatı muayenesi nedir?
Gebelikte çatı muayenesi aslında kadınların doğum kanalından başlayan bir hikaye bu. Kadınların doğum sırasında kullandığı ve kendi anatomilerinde olan leğen kemiğin içinde bir doğum kanalı var. Bu doğum kanalını doğum yaklaşınca değerlendiriyoruz ve buna kabaca halk arasında, insanlar arasında çatı muayenesi deniliyor.
Peki hocam, çatı muayenesi nasıl yapılır?
Çatı muayenesi bildiğimiz gibi bizim jinekolojik masamız var. Hanımlar pek <laughs> sevmez o masayı ama jinekolojik masada ve jinekolojik muayene pozisyonunda yapılıyor. Herhangi bir anestezi falan gerektirmiyor. Hekimin vajinal yolla yaptığı bir muayene.
Peki kaçıncı haftada yapılır?
Genelde biz çatı muayenesini 37. hafta civarında ya da 36. hafta, yani erken doğum riski varsa biraz daha erken ama erken doğum riski yoksa 37 haftadan sonra genelde 38 hafta civarında yapıyoruz. Ben en azından kendi klinik pratiğimde bu şekilde çatı muayenesi uygulamasında bulunuyorum. Hastalarım da doğuma uygunluk ya da elverişlilik anlamında kendi doğum kanallarının nasıl olduğu konusunda bilgilendiriyorum. Çatı muayenesi yaparken bazen çok küçük canı yanabiliyor hanımların. Bu konuyu da merak ettikleri için siz sormadan ben cevaplamak istedim. Ama çok ciddi bir ağrı değil, korkacak hiçbir şey yok, merak etmeyin. Çatı muayenesi yapmak şart mı? Bunu da cevaplayayım. Çatı muayenesi yapmak aslında şart değil. Ama muayene sırasında bazen doğuma hiç elverişli olmayan doğum kanalları tespit edebiliyoruz. Bu da hiç normal doğumu bazen çok nadir düşünmeden direkt sezaryana geçiş yönünde bizi yönlendirebiliyor.
Peki hocam, çatı muayenesinin riskleri var mıdır?
Aslında çatı muayenesinin hiçbir riski yok. Ama en büyük risk, hastalarımız çatı muayenesi olmaktan çok korkuyorlar. Kendilerine ya da bebeğe zarar gelebileceği gibi bir düşünce var kafalarında. En büyük riskimiz onların korkuları. Korkmalarına gerek yok. Hiç korkacak bir muayene değil. Herhangi bir kişiye, bebeğe ya da anneye de zarar verecek bir muayene değil. Dolayısıyla endişelenecek bir durum yok çatı muayenesiyle ilgili.
Vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz hocam. Başka sorusu olan ailelerimiz size nasıl ulaşabilirler?
Rica ederim. Bilgi vermekten çok keyif alıyorum. Sorusu olan hanımlar, aileler bana Instagram ve YouTube adresimden ulaşabilirler. Her zaman keyifle sorularını cevaplarım.
Tekrar teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.